Merhaba arkadaşlar. Bugün Adventure Time oynayacağız abi. Burada ne oldu az önce? Bunun içine girdim. Neyse. Hemen başlayacağım. Kuralları bilmiyorum. İngilizce zaten anlamıyorum. Hayır bir şey diyor ama galiba blokları kırmayın diyor. Zombileri açın diyor galiba. Benimkiler açık zaten. Hı, başlayalım. Oo. Şuna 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 şuna. Ay. Setimiz oldu. Bu ne var? Bunun da aynısı var. İlerleyelim. Bu. Bunun da aynısı var. Bunun da aynısı var. Bu niye kırık? Neyse. Boş yerine devam edelim. Kapılar var. Evet. Şöyle alalım. Yatak şurası alalım. Şuraya yatağı alalım, belki ileriki bölümlerde şey olur. Et fazla alalım. Evet, şu 23 bırakalım. Tamam. Arkadaşlar, bugün galiba çok değişik bir map olacak bu. Bilmiyorum bu ışıkları neden verdi, ben de anlamadım şimdi. Neyse, elbet bir şey de lazım olacak. Burada da aynısı var. Niye? O zaman biz üstten de biraz bir şey alalım. Hepsini yanımda götüremem de. Şundan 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 alalım. Sonra zırh alalım bir set daha. Tamam. Başlayalım artık. Yukarıda bir şey var mı acaba? Neyse. Şöyle bir yolumuz var, gidiyoruz. Bu arada ekran parlaklığı mı düşük ya? Evet. Neyse, bunu açacağım ben bu şeyde videoda. Ben niye kapatıyorum? Fazla şey, nasıl desem, şarjım fazla gidiyor. O yüzden açmıyordum. Ah! Ne yaptım ben ya? Of! Fikirlerden bıktım zaten.
Ama abi benim kafam orada bir yere mi çarpıyor ya? Sen şurada dur ya. Şurada dur. Tövbe tövbe. Bıktım, yemin ediyorum bıktım. Aynen. Buraya çarpıyormuş. Bakın yoksa rahatça geçebiliyorum. Kıracağım burayı. Çünkü aşağı düşmek istemiyorum. Hı. Bunlar çok tehlikeli işler. Oha ya, ben en üste kadar böyle mi çıkacağım? Oh my god. Buraya koymam lazım. Çünkü buradan korktum. Arkadaşlar çok özür dilerim hile yaptığım için. Ama o baltayı yani bize boşuna bu kazmayı bize boşuna vermiş olamaz. Elbet bir işe yarıyordur diye. Ben de oralarda kullandım yani. Şimdi yiyelim. Al işte. Spidey. Aa, aa. Oo, tek attım. Ha ha ha. Neyse devam edelim. Burada da mı parkur? Lütfen parkur. Ah, parkur parkur. Bıktım şu parkurlardan. Hı, çıktık buraya. Buradan da çıkalım. Şöyle. Heh. Ya. Bu arada ben ışıkları mı takip ediyorum? Anlamadım. Galiba. Neyse devam edelim. Of! O neydi? Oha! Gerizekalı yürü git lan. Sen nereden geldin? Allah'ın belası ya. Neyse devam edelim. Oo. Çok güzel bir yere geldik galiba. Su. Biraz yıkanalım. Şu kapıdan girdiğimizde acaba ne olacak? Oo. Ya bunlar spawnlanmış. Burası niye bu kadar ışık? Niye spawn olmadınız? Niye? Ben yine de sizi kıracağım.
Niye olmamışlar abi bunlar? Sabah diye mi? Aynen sabah diyedir. Baksana. Burada da spawn olması lazım. Of. Adam gibi bir kapışma izleyemediniz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yani geldik buraya şimdi ne oldu yani? Hani ne oldu? Burada bir şey yok. Aşağı inelim. Neyse. Burada bir şey bulamadık. Devam ediyoruz. Oo adamım benim. Ne yapıyorsun kanka, gel. Arkandayım. Şşt. Oho. Nerede? Oo daha demin buradaydın sen ya. Neyse gel bakayım baba. Size hemen kırmam lazım. Hop, tamam. Selamünaleyküm. İnşallah küçük zombi yoktur. Küçük küçük. Oğlum buraya zombiler basmış. Şöyle ışık koyalım hemen. Spawn olmasınlar. Kıralım. Şşş. Oo. Ne yapıyorsunuz? Şöyle ışıkları bir döşeyim, sonra size döneceğim. Merak etmeyin. Tamam gelin şimdi. Gelin lan. Sizden mi korkuyorum lan ben? He? Sizden mi lan? Gel gel. Gel. Oo tamam tamam tamam. Tamam. Sakin olun, sakin olun. Oo. Şunları bir şöyle koyacağım abi, yoksa bunlar beni öldürecek. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Hayır gelmeyin, dur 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 dur. Dur dur dur. Getirmem lazım. Oo abi. Bunlar ışık koydum ben ama oraya. Neyse kıracağız mecbur. Dur abi dur. Dur. Durun durun. Bir durun bir dur. Bir dur. Abi ya sen nereden geldin ya? Sen nereden geldin ya? Dur benim bunu kırmam lazım. Heh. Oo çok iyi oldu. Abi ben iki tane kılıç. Of abi o demek ki o yüzden o kadar çok fazla kılıç vermiş ya. Ben salak gibi almadım.
Neyse. Kır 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 kır. Dayı bir dur da. Bir dur da dayı. Bir kıralım şunları. Burada mı? Tamam. Neredeyse yarısını temizledik. Bunu da kırdık. Ya dayılar bir durun da, bir durun ya. Durun lan, bir durun lan. Kaybol kaybol. Git. Aa, heh. Bak kırdım. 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 Uhu, başardım. Geber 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 geber. Geber. Oh my god. Oh oh. Oh, çok kötü koydular, çok kötü. Hayır hayır hayır. Oha oha, içeride. Ay bunlar kuleye basmış ya. Dur dur. Allah'ın belası, bir dur. Bir dur. Sizin ben var ya ta gelmişsiniz. Tövbe tövbe ya. Gidin lan şuradan. Abi. Of. Oha oha oha. Oha oha of. Oo. Oha oha. Bir dur bir dur bir dur dur dur. Dur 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 dur. Oha oha. Abi dur. Abi dur. Dur kapıyı kapat. Durun. Of. Abi neydi ya? Bunlar içeriği de basmış. Of, o neydi? Yukarıdan mı vurdu abi o? Oha be. Nasıl çıkacağım o zaman ben yukarı? Aa, oha. Oha, dur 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 dur. Dur dur. Dur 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 dur. Durun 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 durun. Durun durun. Et yemem lazım, et yemem lazım, et yemem lazım. Heh. Dur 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 dur. Dur lan lan dur bir lan. Lan bir dur lan, bir dur bir dur lan. Lan bir dur lan. Lan dur lan dur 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 dur. Et yiyeyim, et et, ondan sonra durun. Dur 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 dur. Dur dur. Aa. Lan. Ne oldu lan? Oha. Lan. Bunu kırmam lazım. Ah. Oo. Çok kötü. Üstte mi abi bunlar ya? Ne oluyor?
Oh! O neydi lan? Abi o eşyaların hepsini alacaktık. Buraya kadar gelecektik. Yatağı şuraya koyacaktık. Eşyaları da chestlere. Yolumuza devam edecektik. Ben mal gibi hepsini orada bıraktım ya. Abi. 2 dakika kapatmam lazım. Uyuyacağım çünkü. Abi çok salaklık ettik ya. Neyse. Devam edelim. Kaç dakika olmuş bu arada? 13 dakika olmuş. Arkadaşlar burada bitireyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Mobil Minecraft Time'ın yeni videosunu da size bitirdiğim için çok mutluyum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler. Oyunsuz kalmayın.